Fethiye'deki bir otelin plajda bulunan karetta yuvalarına iş makineleriyle zarar vermesi, aynı zamanda halkın ve gelecek nesillerin doğal mirasına yönelik acımasız bir saldırı olarak görmekteyiz efendim. Plajlar sadece birkaç kişinin değil, tüm toplumun ortak alanıdır. Doğal yaşamın korunması ve deniz kaplumbağalarının yaşam alanlarının tahrip edilmesi sadece otellerin kar hırsına kurban gitmesiyle ilgili de değildir. Aynı zamanda halkın doğaya olan hakları ve gelecek nesillerin yaşam haklarıyla da ilgilidir. Muğla'nın doğal güzellikleri ve biyoçeşitliliği bizim kültürel mirasımızdır. Ancak bu mirası korumak sadece birkaç kişinin değil, tüm toplumun sorumluluğundadır. Bu nedenle plajlara yapılan zararlar karşısında Bağımsız Türkiye Partisi kadroları olarak sessiz kalmamız mümkün değildir. Bağımsız Türkiye Partisi Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı ve Fethiye Belediye Başkan Adayları ve partimizle e, plajların ve doğal yaşamın koruyucusu olmaya kararlıyız. Plajların sadece otellerin değil, halka ve doğal yaşama da ait olduğunu tekrar vurgulayarak bu tür, bu tür vahşi saldırıların son bulması için elimizden gelen her şeyi yapacağımızı taahhüt ediyoruz. Toplumun desteğine ve duyarlılığını da arkamızda hissederek, doğal yaşamın sesine kulak vererek, birlikte hareket ederek ve doğal mirasımızı koruyarak gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakacağımızın bir kere daha altını çiziyoruz efendim. Ve son olarak doğaya ve halkımıza yapılan bu ihaneti parti olarak, Muğla İl Teşkilatı olarak ve bizler vatandaşlar ve insanlar olarak kınadığımızı belirtmek isteriz.